Akçakiraz Belediye Başkanı Sabahattin Kaya, Muhtarlar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ni ziyaret etti. Sabahattin Kaya'yı Muhtarlar Derneği Başkanı Murat Gülbasan, Yönetim Kurulu üyeleri ve muhtarlar karşıladı. Ziyarette değerlendirmeler yapan Muhtarlar Derneği Başkanı Murat Gülbasan, Akçakiraz Beldesi'ne Belediye Başkanı Sabahattin Kaya'nın çok sayıda çalışma yaptığını belirterek, dernek olarak Sabahattin Kaya'ya destek olmaya devam edeceklerini söyledi.
Tabii şehrimizde de sizi takip ediyoruz. Akçakiraz'da yaptığınız işleri sürekli muhtarlardan soruyoruz. Kendimiz takip ediyoruz. İnşallah daha güzel yerlere layık olursunuz, daha güzel şeyler yaparsınız. Biz Muhtarlar Derneği olarak Akçakiraz Belediye Başkanı'na sonuna kadar destek olacağız. Bunu da böyle bilinmesini istiyorum. Ayrıca teşekkür ediyorum bu ziyaretinizden dolayı.
Akçakiraz Belediye Başkanı Sabahattin Kaya da Muhtarlar Derneği'ne iade ziyarette bulunduklarını belirterek 7 Haziran seçimlerinin önemine vurgu yaptı.
7 Haziran seçimi de bir o kadar kıymetlidir, önemlidir. Biz kendimize, şahsımıza nasıl çalıştıysak inşallah bu seçimde de öyle bir şekilde çalışacağız, zafere varacağız. Ben bunun taahhütünü şu anda burada Sinan'ın huzurunda veriyorum. Sizden de inşallah bu desteği bekliyorum. Bizim bugünkü ziyaretimizin birinci ve birinci amacı iade-i ziyaretti. Muhtarıma bu kalabalığı oluşturduğu için kendisini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Siz bir mahalleyi idare ediyorsunuz, bir beldeyi idare ediyoruz. Bizim tabii tek farkımız biraz bütçemizin olması, hizmete ayıracağımız bütçemizin olması, icra makamımızın olması. Sizin de inşallah taleplerinizi merkez belediye ile beraber, biz de inşallah zaman zaman yardımcı olmaya çalışırız. Birlikte el birliği, iş birliği, güç birliği yaparak inşallah nice güzel hedeflere birlikte ulaşırız. Teşekkür ediyorum.
Öte yandan Muhtarlar Derneği Başkanı Murat Gülbasan, 7 Haziran'da Cumhuriyet Mahallesi'nde yapılacak muhtarlık seçiminin de muhtar adayı Hasan Göktürk'e destek olacaklarını söyledi.
Biz de Elazığ Muhtarlar Dayanışma Derneği olarak kendisine destek vereceğiz. Ve sürekli bu seçim esnasında gerekli yerlere birlikte gideceğiz. Dernek olarak bütün sorunların veyahut da yapılacak işlerin takipçisi olacağız. Bundan bütün Cumhuriyet Mahallesi halkı emin olsun.
Cumhuriyet Mahallesi Muhtar Adayı Hasan Göktürk desteklerinden dolayı Elazığ Muhtarlar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ne teşekkür etti.
Arkadaşlarım bana vermiş olduğu destekten dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun.